Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün Antalya'dayız. Şöyle dağın bir tepesine çıktım. Burada tarihi harabeler olan bir yer var. Burayı bugün birlikte gezeceğiz bakalım. Şöyle yükseklerde kalan bir yer ama müthiş bir yer. Çok eski yapılar, eski temeller. Binlerce yıl öncede kalan yerler dostlar. Bakın şöyle bir dikkat ederseniz kare kare şeklinde yerler var. Tabi bunlar zamanla dönem soygunları yemiş yerler. Şurada basamak gibi yerler var. Şurayı da artık bir giriş sanıp açmaya çalışmışlar. Sanırım buraya bir giriş diyerekten <laughs> açmaya çalışmışlar. Şöyle bütün güzelliğiyle, bütün heybetiyle duruyor dostlar temeller. Böyle dağın tepesi var arkadaşlar. Tepesi her taraf böyle eski yapılarla dolu. Tabi burası hakkında pek bilgim yok. Bilgisi olan arkadaşlar videoma yazabilirler. Tesadüfen yol kenarında gelirken görmüştüm. Şöyle enteresan değişik yerler var. Şu taraflara çıkıp göstermek istiyorum ama. Evet bak. Bir mezar yerleri gibi. Bu tepenin bütün başında böyle her tarafı sarmış.
Böyle gezdikçe bayağı temeller var. Hemen şu yana bir gidelim bakalım. Oo, buralar daha değişik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buralarda neler gözüküyor neler. Böyle çeşitli temeller var arkadaşlar. Tabi gezdikçe burası büyük bir alan. Evet dostlar, bugün yine Antalya'dayız. Hava gerçekten çok sıcak. Bugün bu tepede olunan tarihi temelleri birlikte gezmek istedik. Bilmiyorum, inşallah beğenirsiniz. Tabi buralar çok eski yapılar. Ee, buradan geçerken tesadüfen yolum üstündeydi. Buralarda gösterip geçmek istedim. Evet, yolumuza devam ediyoruz bakalım. Çok eski temeller, eski yapılar.
Böyle gezdikçe arkadaşlar bunun gibi yerler bu tepede çok. Tabi işte buralar eskide arta kalan yerler. Evet arkadaşlar, buralar gezile gezile bitecek yerler değil. O yüzden sanırım buradan ayrılacağım artık. Şöyle güzel bir yer ama burayı ne yazık, yazık ki çöp haline getirmişler. Ne diyelim.